Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kirâm hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, milletimin, bütün İslam dünyasının selametine, şerlerin şerlerinden muhafazasına, bu niyaz, bu iltica ile bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Bizi Müslüman olarak dünyaya getirdi. Bir İslam memleketinde dünyaya geldik. En yüce peygamber ümmet olduk. Mucizevi, kıyamete kadar mucizesi devam edecek Kur'an-ı Kerim muhatap olduk. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın ayrı ayrı büyük lütufları. Ama Cenab-ı Hak bizden buna mukabil kulluk istiyor. Yaratılma, dünya geliş sebebimiz liya'budun, Allah kulu olabilmek. Liya'rufun, Cenab-ı Hakk'ı kalpte tanıyabilmek. Cenab-ı Hak'la dost olabilmek. Biz insanı mükerrem kıldık buyuruyor. Mükerrem yaratan insanı muhteşem olan cennete, Darüsselam'a Cenab-ı Hak davet ediyor. Kur'an-ı Kerim kâinatın ders kitabı. Resulullah Efendimiz üsve-i hasene, örnek şahsiyet, örnek karakter, ilahi bir rehber. Kur'an-ı Kerim bizden kâmil bir insan modeli ve şahsiyeti, karakteri istiyor. Kur'an-ı Kerim'de doksana yakın yerde ya doksan civarında ey iman edenler diye hitap var. Yani doksana yakın yerde ya doksan civarında ey iman edenler diye var. İman edenlerin vasıflarını Cenab-ı Hak bildiriyor. Bunlardan en mühimi de Estağfirullah ya eyyühellezîne âmenû tekûllâhe hakka tukâti ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ey iman edenler, Allah'tan ona yakışır şekilde korkun, takva üzere olun. Allah Teala'nın azameti ilahisine göre takva sahibi olun. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Yani Müslüman dünyaya geldik. Müslüman olarak ölürsünüz buyurmuyor Cenab-ı Hak. Orayı açık bırakıyor. Demek ki insanın en mühim de endişesi hayatta Allah'ın verdiği bu nimetler. Kitap verdi, en yüce peygamberi verdi. Bir Müslüman olarak can verebilmek. Bu da bir sefere mahsus, bunun tekrarı da yok. Yine Cenab-ı Hak diğer bir ayeti Muhammed Suresinde siz Allah'a yardım ederseniz, kulluğu yaşarsanız, kulluğu yaşatırsanız Allah da size yardım eder, ayaklarınızı kaydırmaz buyuruluyor. Demek ki bize bu dünya hayatı yoğun bir kalbi mesai istiyor bizden.
Bu kainat, yaşadığımız bu dünya bir dershane ve Cenab-ı Hak bu dershaneye de bize bir yardım halinde. Bu dershanede ilahi azamet tecellileriyle kalbi ufuklarımızı derinleştireceğiz. Aman ya Rabbi diyeceğiz. İlahi azamet, ilahi kudret akışları, ilahi nakışlar karşısında Rabbimizi daima hatırlayacağız. Diğer bir ayet-i kerime Âl-i İmran suresinde göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde aklı selim sahiplerine gerçekten ibretler vardır buyuruyor. Göklerin yaratılışı, yeryüzünün yaratılışı, yeryüzünün nasıl bir imtihan, nasıl ilahi bir hikmetler, sema bir sonsuzluk, ay güneş, gece oluyor, gündüz oluyor. Bir on dakika, bir, bir dakika bir takdim tehir yok. Bir arıza yok. Atmosferin azotunda, oksijenin bir değişiklik yok. Bütün mahlukatın yaşadığı bir vasatta. Toprak devamlı besliyor. Yani şuurlu bir kalp istiyor. Daima Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak bir kalp. İkra bismi rabbikellezî halak il ayet. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Cenab-ı Hak kulunun kendisiyle beraber olmasını istiyor. Ve huve mâküm eynemâ kuntum buyuruyor. Nereye gitsin o sizinle beraberdir. Cenab-ı Hak zamandan, mekândan münezzeh. Her an bütün yarattıklarının maddi, manevi, hayvan, insan, bitki hepsinin yanı başında. Çünkü zaman, mekan yok Cenab-ı Hak'ta, münezzeh. Beşeri vasıflar yok. Onun için ve huve mâküm eynemâ kuntum. Nereye gitsin o sizinle beraberdir. Demek ki kendimizi ilahi kameranın altında olduğumuzun bir idraki içinde olabilmek. Duygularımız öyle. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Cenab-ı Hak şah damarından daha yakın olduğunu bildiriyor. Yani duygularımız, hissiyatımız, amellerdeki niyetlerimiz Cenab-ı Hakk'a malum. Yine Rabbimiz buyuruyor, dünyada mal veriyor, evlatlar veriyor. Fakat bunları malı nasıl kullanacağız? Evlatlarımızı ne şekilde yetiştireceğiz? Nasıl mallarımızla Allah yolunda seviye kazanacağız? Evlatlarımızı Allah yolunda yetiştireceğiz. Cenab-ı Hak ey iman eden mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın, gaflete düşürmesin buyuruyor. Demek ki malı kullanmayı bilecek bir mümin, evlatlarını yetiştirmeyi bilecek Allah yolunda.
Kim bunu yapmazsa malını ilahi bir emanet olduğunu idrak içinde, yavrularını ilahi bir emanet olduğunu idrak içinde olmazsa demek ki bunlar ziyan edenlerdir Cenab-ı Hak buyuruyor. Ahiret için dünyaya geldik. Ahiret için yaşıyoruz. Bir sefere mahsus imtihan, tekrarı yok. Kabirde kazanma, kaybetme yok. Kıyamette kazanma, kaybetme yok dünyada. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, öyle haşrolursunuz buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kur'an-ı Kerim bize en çok istikbalimizi bildiriyor. Nasıl bir ölümden sonra nasıl bir istikbalimiz olacak? Oralardan manzaralar bildiriyor. Kulların, salih kulların veya da fasık kulların hallerini bildiriyor. Başımızdan geçecek hadiseleri bildiriyor. Ve onun için yoğunlaşmamızı Cenab-ı Hak arzu ediyor. Son nefesimizi bildiriyor. Son nefesimizde ne gibi duygularla dolu olacağız? Ona bir misal, Cenab-ı Münafıkın suresinde herhangi bir ölüm gelip de hepimizin başımıza gelecek iş. Rabbim beni yakın bir süreye kadar ölümümü geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam demezden önce size verdiğimiz rızıklardan harcayın buyuruyor. Yani herkesin bir pişmanlıkla öleceğini. Dünyada vakit çok kıymetli, zaman çok kıymetli. Herkes dünyaya ilahi bir takvimle geliyor. Hepimizin boynumuzda ilahi bir takvim var. Her gün o takvimden gözükmeyen bir el bir yaprak koparıyor. Daha kaç sayfa var bilmiyoruz arkada. Her an hazırlıklı olabilmek. En mühim şey de zaman. En kötü şey de zamanın israfı. Burada bir pişmanlık bildiriliyor bir zamana karşı. Rabbim bir süreye kadar geciktirsen de herkesin bir ölüm anı demek bir pişmanlık. Daha öteye bir Allah'ın güzel bir kulu olsam demeden evvel infak edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Efendimiz buyuruyor ki salih kimseler de pişmanlık içinde vefat edecek. Onlar da keşke daha öteye gitseydim. Cenab-ı Hakk'a daha yakın olsaydım. Velhâsıl zaman çok kıymetli. Zaman maalesef kıymeti bilinmeyen en büyük servet. Cenab-ı Hak yine nasıl bir ahiret hazırlığı içinde bulunacağız? Onu Kur'an-ı Kerim bize tebliğ ediyor.
Bir ticaretlerimiz var, muhtelif ticaretlerimiz var. Fakat Rabbimiz en güzel ticareti bize bildiriyor. Dünya fani, öbür alem ebedi. O ticareti bildiriyor. Ticareten len tebur buyuruyor Fatır suresinde. Ümit edilir ki, umulur ki kurtuluştadır. Bu ticaret yapan kimler bunlar? Kur'an-ı Kerim'i tilavet edenler, okuyanlar, yaşayanlar, yaşatanlar Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'de hemhal olanlar. Birinci vasıf bu. İkinci vasıf Kur'an'ı, namazı ikame edenler. Yani kalp ve beden ahengi içinde namazı ifa edenler. Üçüncüsü Allah'ın verdiği nimetlerden gizli ve açık. Gizli makbulü, açık zaruret varsa kalbini koyarak Allah'ın infak ederler. Umulur ki bunlar ticareten len tebur, en hayırlı bir ticaretin içinde olduğu umulur buyuruluyor. Cenab-ı Hak nimetlerini bildiriyor. Câsiye Suresi, o göklerde ve yerde ne varsa amade kıldı buyuruluyor. Güneş amade, ay amade, toprak amade, atmosfer amade, birçok mahlukat, hayvanlar amade. Hepsi insan için. O göklerde, yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olarak insanı amade olarak yarattı. Elbette bunu düşünen bir toplum için. Bir koyunu gördüğümüz zaman Cenab-ı Hak bizim için yarattı. İnsan olmasa yaratılmayacaktı. İnsan onu kesecek, yiyecek, sütünden istifade edecek. E, tavuk günde bir yumurta yapıyor, bin bir müşküle insana veriyor. Arı balını yapıyor, insana veriyor. Hayvan sütünü şey yapıyor, azını yavrusunu çoğunu insana veriyor. Hep devamlı insana ikram. Demek ki bunun bir idraki içinde kime teşekkür edecek? Bir bardak su ikram edene bir teşekkür etme mecburiyetindedir vicdanen. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar ikramına karşı Cenab-ı Hak mukabilini istiyor. Sümme letüs'elünne yevmeyizin anin naim. O gün verdiğim nimetlerden sorulacaksınız buyuruyor. Yani kul devamlı Cenab-ı Hakk'a bir hamd, teşekkür halinde yaşayacak. Ameli salih halinde yaşayacak. İşte her rekatta bize elhamdülillahi rabbil âlemin diyoruz. Bu hamdi fiile geçirmek. Yani sözdeki ifade ettiğimiz bu fiili, hamd'ı Cenab-ı Hak daima bir hamd, sena halinde, şükür halinde, teşekkür halinde bulunabilmek Cenab-ı Hak. Bu ne sözle mi? Değil. Hem sözle hem fiilimizle olacak. Ameli salihler işleyerek teşekkür halinde olacağız. Cenab-ı Hak lekad halaknal insâne fî ahseni takvîm. En güzel bir yaratık olma istidadında yaratıyor. Bunu da için nefsani arzunu bertaraf edecek. Ruhani istidatlarını inkişaf ettirecek. Bu şekilde ahseni takvim oluyor. En güzel bir yaratık haline gelecek, cennete cennete layık hale gelecek.